Nöbetçiler, benim karım Gülperi, onu gördünüz mü? Günlerdir onu arıyorum, bulamadım. Hayır Fakir Bey, sizin karınızı hiçbir yerde görmedim. İyi de nerede bu, nerede? Acaba zombiler ona zarar mı verdi? Hiçbiriniz görmediniz mi şimdi?
Fakir Bey, aslında ben bir şey gördüm.
Ne gördün? Çabuk söyle. Çabuk söyle diyorum ben sana. Çabuk.
Fakir Bey, söylesem mi bilemiyorum. Lütfen beni affedin.
Söyle diyorum sana, söyle. Karım nerede? Gülperi nerede? Yoksa, yoksa ona sen bir şey mi yaptın?
Hayır Fakir Bey, ben bir şey yapmadım. Fakir Bey bakın, sizin şu yaptırdığınız tuzak var ya.
Ee ne olmuş? Ne olmuş o tuzağa? Orada işte.
Fakir Bey, o tuzağa sizin çocuğunuz Arda ve Zengin Bey'in çocuğu Rüzgar, Gülperi Hanım'ı oraya çekip orada öldürdüler.
Ne? Ne diyorsun sen? Sen benim çocuklarıma iftira mı atıyorsun? Arda asla böyle bir şey yapmaz. Rüzgar da yapmaz. Sen ne dediğinin farkında mısın? Yani sen şimdi diyorsun ki Arda ve Rüzgar Gülperi'yi tuzağa çekip öldürdü, öyle mi?
Evet Fakir Bey, aynen öyle. Gözlerimle gördüm.
Bak eğer ki bu yalansa seni kovdururum bu şehirden. Hatta seni idam ettiririm ona göre.
Tamam Fakir Bey, isterseniz gidin kamera kayıtlarını inceleyin. İnanın ki doğru söylüyorum.
Tamam tamam, bekle sen burada. Girip kamera kayıtlarını inceleyeceğim. Büyük ihtimal yalan söylüyorsun. Ama ben yine de inceleyeyim. Bakalım doğru mu söylüyor, yalan mı? Arda ve Rüzgar asla böyle bir şey yapmaz. Neden yapsınlar? Arda ve Rüzgar neden benim karımı öldürsün? Neden Gülperi'yi öldürsünler? Dur şuraya bir girip bakayım ya. Acaba koruma doğru mu söylüyor? Belki de doğru söylüyor. Gülperi'yi Arda ve Rüzgar burada öldürdü. Hayır hayır. Arda böyle bir şey yapmış olamaz. İnanmıyorum ona. Neden yapsın ki? Evet, Arda böyle bir şey yapmaz, inanmıyorum. Neyse, gidip kamera kayıtlarını inceleyeyim. Kerem komiserin yanına gideyim de buralarda illa kamera vardır. Belki hastanede, belki şu camide, elbet bir yerde kamera vardır ve burayı çekiyordur. Her ne olduysa burada göreceğim ve kamera kayıtlarını inceledikten sonra her şey ortaya çıkacak.
Evet Rüzgar, şehirden çıkmayı başardık. Rüzgar bak, korumalar bizi görmeden hemen şu karşıya ulaşmamız lazım, tamam mı? Sonra artık özgürüz. Rüzgar, babam korumalarla konuşuyordu. Büyük ihtimal korumalardan birisi bizi gördü ve şu anda bizim katil olduğumuzu anladılar. Kesin babam her yerde bizi arıyor, kesin. Rüzgar hemen şehirden uzaklaşalım yoksa polisler bizi doğru hapishaneye atacak. Çabuk dostum haydi.
Tamam Arda, sakin ol. Bak korumalar bizi kaçarken görürse direkt kovalarlar. Nereye kaçtığımızı öğrenirler. O yüzden sessizce uzaklaşacağız. Tamam mı? Korumaların bizi görmemesi lazım.
Tamam Rüzgar. Hadi gel.
Şu anda hiçbirisi bakmıyor buraya. Gel Rüzgar gel. Buradan bizi göremezler. Çabuk Rüzgar. Görse görse şu kuledeki korumalar görür. Çabuk Rüzgar çabuk. Kimse bize bakmıyor şu anda. Koş Rüzgar koş.
Geliyorum Arda, bekle.
Tamamdır. Bayağı uzaklaştık. Evet. Çabuk Rüzgar çabuk. Şu ağaçlıkların arkasına geçelim de. Ondan sonra rahatız. Evet işte bu kadar. Ağaçlıkların arkasındayız. Tamamdır. Rüzgar gel dostum.
Geldim Arda. Arda, peki şimdi nereye gideceğiz? Bir planın var mı? Şehirden kaçtık da nereye gideceğiz? Kalacak bir yerimiz yok.
Bilmiyorum Rüzgar. Nereye gideceğimizi bilmiyorum. Ama bir yer bulacağız merak etme. Gel Rüzgar gel. Belki bir mağarada kalırız. Belki de yardımsever bir adam bize yardım eder. İlla karşımıza biri çıkar ya. Tek şehir burası değil çünkü. Bir sürü şehir var dünyada.
Kerem komiser gelebilir miyim?
Gel fakir gel. Fakir ben de senin yanına gelecektim. Sana çok kötü bir haberim var.
Evet Kerem komiser. Ben de geldim kamera kayıtlarını inceleyecektim. Kerem komiser lütfen kameraları inceleyelim. Şu şehrin nöbetçilerinden bir tanesi diyor ki Gülperi'yi Arda ve Rüzgar öldürdü diyor. Ama onlara inanmıyorum.
Fakir, şehrin nöbetçileri doğru söylüyor. Gülperi'yi Arda ve Rüzgar zombi tuzağında öldürmüş. Kamera kayıtlarını incelerken gördüm. Sen benim yanıma gelmiştin ya Gülperi'nin nerede olduğunu sormaya.
Evet Kerem komiser.
İşte ben o zaman şüphelendim. Hemen kameraları açtım ve izledim. Fakir, nöbetçiler doğru söylüyor. Arda ve Rüzgar Gülperi'yi zombi tuzağına düşürmüş ve Gülperi zombi tuzağında yanarak ölmüş fakir.
Olamaz. Arda, Rüzgar bunu nasıl yaparsınız? Kerem komiser ne yapacağız şimdi?
Fakir, mecburen Arda'yı ve Rüzgar'ı tutuklamak zorundayım. Kusura bakma.
Kerem komiser tutuklayın. Hak ettiler onlar. Benim karımı öldürdüler. Arda benim oğlum ama o bunu hak etti. Ve Arda'yı ve Rüzgar'ı tutuklayın lütfen Kerem komiser.
Tamam fakir. Şimdi gidip Arda'yı ve Rüzgar'ı tutuklayacağım. Arda şu anda evde mi?
Evet Kerem komiser. En son evdeydi Arda. Gelin onu tutuklayın. Daha sonra da Rüzgar'ı tutuklayın. Onlar bu olanları hak etti. Benim karımı öldürdü o ikisi.
Tamam fakir. Yapacak bir şey yok. Arda'yı ve Rüzgar'ı tutuklamak zorundayım. Onlar daha küçücük çocuk ama Gülperi'yi öldürdüler. Bu küçük yaşta katil oldular onlar. Çocuklar neden yaptınız böyle bir şeyi? Neden? Neyse. Şuraya gireyim. Arda! Arda neredesin Arda? Teslim ol. Arda neredesin diyorum sana. Arda burada mısın? Arda? Olamaz. Arda burada yok. Nerede bu nerede?
Kesin kaçtılar, kesin. Olamaz ya, olamaz. O katilleri yakalamam lazım. Arda ve Rüzgar şu anda katil ve onları yakalayıp hapse atmam lazım.
Oh, oh. Arda ve Rüzgar kaçtı ya. Neden kaçtılar bunlar? Şehir dışına kaçtılar. Hemen Kerem komisere haber vereyim de gitsinler Arda ve Rüzgar'ı arasınlar. Kerem komiser işte buradasın. Kerem komiser sana bir şey diyeceğim.
Zengin ne oldu?
Kerem komiser çocuklar Arda ve Rüzgar kaçtılar gittiler. Neden kaçtılar bilmiyorum. Bir anda evden fırlayıp gittiler. Arkalarından koştum ama yetişemedim. Neden kaçtılar Kerem komiser bunlar bilmiyorum. Lütfen onları bulun Kerem komiser. Şehir dışına çıktılar.
Zengin, neden kaçtıklarını söyleyeyim mi sana?
Söyle Kerem komiser neden? Meraktan çıldıracağım.
Zengin, Arda ve Rüzgar fakirin karısı Gülperi'yi öldürdü.
Ne? Ne diyorsun sen Kerem komiser? Böyle bir şey yapmaz. Benim oğlum Rüzgar böyle bir şey yapmaz.
Zengin, kamera kayıtlarında her şey gözüküyor. İnanmıyorsan git kamera kayıtlarına bak. Arda ve Rüzgar fakirin karısını öldürdü ve onları yakaladığım yerde tutuklayıp hapse atacağım.
Kerem komiser bu nasıl olur ya? Nasıl? Olamaz ya, böyle bir şey olabilir mi?
Zengin, olmuş işte. Şimdi çocukları bulup cezalarını vermemiz lazım.
Kerem komiser şehir dışına kaçtılar. Ama ben sana inanmıyorum. Benim oğlum Rüzgar böyle bir şey yapmaz. Ben gidip kamera kayıtlarına bakacağım. Kesin yanlış görmüştür ya Kerem komiser, kesin. Büyük ihtimal yanlış gördü. Benim oğlum Rüzgar böyle bir şey yapmaz. Hayır inanmıyorum. Fakir, bu duyduklarım doğru mu fakir?
Evet abi doğru. Arda ve Rüzgar benim karım Gülperi'yi öldürdüler. Kamera kayıtlarında her şey gözüküyor abi.
Hayır fakir. Rüzgar böyle bir şey yapmaz, inanmıyorum. Şimdi ben de kamera kayıtlarına bakacağım.
Zengin, istediğin kadar bak o kamera kayıtlarına. Arda ve Rüzgar benim karım Gülperi'yi öldürdüler. Ondan ne istediler bilmiyorum. Ama ikisi de ceza çekmeyi hak etti. Onlardan asla şikayetimi geri çekmeyeceğim. Arda'dan da Rüzgar'dan da. Arda benim oğlum olabilir. Rüzgar da senin oğlun olabilir. Ama onları asla affetmeyeceğim. Benim zavallı karımı öldürdüler onlar. Oğlum da olsa, yeğenim de olsa onları asla affetmeyeceğim. Kerem komiser hemen bulsun da şunları, hapse tıksın.
Arda'yı ve Rüzgar'ı bulmam lazım. Cezalarını çekecekler. kırk beş kırktan tüm ekiplere. kırk beş kırktan tüm ekiplere dinleyin beni.
Dinliyoruz komiserim, buyurun.
Bakın, Arda ve Rüzgar fakirin karısı Gülperi'yi öldürdüler. Arda ve Rüzgar'ı bulmamız lazım. Şu anda şehir dışına kaçmışlar. Zenginin söylediğine göre koşarak şehirden uzaklaşmışlar. Çabuk onları aramaya koyulun. Eğer ki bir iz bulursanız bana da haber vermeyi unutmayın.
Emredersiniz Kerem komiserim. Ben şimdi tüm polislere haber veriyorum. Arda ve Rüzgar'ı aramaya başlıyoruz.
Tamamdır. Eğer ki bir iz bulursanız kesin bana haber verin. Haydi kolay gelsin.
Evet, Arda ve Rüzgar, hapishaneye gireceksiniz. Bu olanları hak ettiniz. Fakirin karısı Gülperi'yi öldürdünüz ve hapishaneyi boylayacaksınız. Rüzgar dostum, bu mağarada saklanabiliriz, ne dersin? Rüzgar bak, bu mağarada bayağı bir saklanabiliriz. Aşağısı bayağı güvenli gözüküyor. Aşağıda zombi falan da yok. Rüzgar bence aşağı inelim, burada saklanalım.
Arda, burası şehre çok yakın ama.
Evet, şehre birazcık yakın ama polisler bizi burada bulamaz. He? Bu sesler de ne? Rüzgar, şehirden sesler geliyor.
Evet Arda, sanırım polisler anladılar. Her yerde bizi arıyorlar kesin.
Olamaz. Rüzgar ne yapacağız şimdi? Rüzgar çabuk kaçmamız lazım. Burada bizi bulurlar. Çabuk Rüzgar. Şehirde sirenler çalıyor. Büyük ihtimal bizi arıyorlar. Olamaz. Rüzgar koş dostum koş.
Geliyorum Arda, geliyorum. Ne yapacağız şimdi Arda, ne yapacağız? Ben hapishaneye girmek istemiyorum, daha çok gencim.
Rüzgar merak etme. Hapishaneye girmeyeceğiz. Koş dostum.